Maçtan önce tabii ki ülkemizde yaşanan bir yangın felaketi oldu. Ülkemizin başı sağ olsun, çok fazla maalesef can kaybımız oldu. İnşallah böyle şeyleri, böyle felaketleri yaşamayız. Yaşıyorsak da en az hasarla yaşarız inşallah. Dediğim gibi ülkemizin başı sağ olsun. Maça gelirsek de yani iyi mücadele ettik ama iyi bir rakip vardı karşımızda. Çünkü gerçekten kaliteli oyuncuları var. Pas oyununu çok iyi oynuyorlar. Yani çok kısa paslarla bizim sahamıza gelmeye çalışıyorlar. Bunu iyi, iyi mücadele vererek bunları kapatmayı başardık. Gol pozisyonuna da girdik, atabilirdik ama bu yeni formatta kaç puan çıkacak, kaç puan kalacak bilmiyoruz. Bir puan da yine kötü değildir çünkü önümüzdeki maçı kazandığımız zaman tahminimce çıkacağızdır bir sonraki tura. Kendi performansıma geldiğim zaman da ben her zaman elimden geleni yapmaya çalışıyorum.